Arkadaşlar, hayırlı haftalar diyelim. Pazartesi bugün üç Kasım Pazartesi, borsamız yeşillerde açtı ama biz tabii ki endekslere bağlı olarak hisselerimizi yorum yapacağız. Biz e, Yeşil Yapı'nın ilk bedelisine girmiştik. Hatta Yeşil Yapı'nın bir doksanlardan almıştık. Güzel kazanmıştık. Üçlere çıkmıştı. Sonra bedelisine gireceğiz demiştik. Nitekim bedelisine de girmiş idik. Bedelisine girdikten sonra bir doksanlara tekrar düşmüştü. Hatırlayanlar bilir değil mi? Şimdi diyeceksiniz ki hocam yeşil pardon Y yapı tavan ondan mı canlı yayın açtın? Sadece biz ne dedik? Zamanı var dedik. Zamanı geldi miydi? Zamanı gelen hisselerimize e, canlı yayında anlatmak görevimiz. Biz ne dedik? Yeşil yapının zamanı var. Üçlere çıkacak dedik. Biraz bekleyelim. Fazla beklemeyeceğiz. Az bekleyeceğiz dedik. Bedelisine girenleri e, bugün iki altmış altılarda hedefimiz ne demiştik? Y yapıya bölündükten sonra da üçler demiştik. Şu an iki altmış altılarda tavan ama üçlere kadar yolu var. O yüzden e, yine Fulya Hanım teşekkür ederim. Selamlar, hoş geldin. WhatsApp numaramızı da aşağıya sabitleyelim. Herkese bir hoş geldiniz diyelim. Hayırlı haftalar dileyelim arkadaşlar. Y yapıyı bekleyeceğiz. Y yapı üçlere gelecek. Bölündükten sonra bir doksanlara düştü. Bölünmeden önce de bir doksanlardan almıştık. Sonra üçlere gitti. Üçlerden bölündü. Bölündükten sonra tekrar bir doksanlara geldi. Biz dedik ki tekrar üçlere gidecek. Kesinlikle satmayın diye ben sizleri Y yapının bedellisine bilhassa sokmuştum. Bekleyin demiştim, bekleyin demiştim. Y yapının e, Cuma günü bugün tavan serisine başladı. Bizi dinleyenler, Y yapıda olanlar e, ne yapıyor? Kazanmaya devam ediyor. Haşim Yıldızhan hoş geldin tavan serisi grubumuza. Ben sizlere boşa demedim. Y yapıyı bekleyin. Üçler gelecek diye. Ya fazla da beklemedik. Zaten şöyle on on beş gün oldu herhalde bölüneni. Yani bizi dinleyenler Y yapıda kazanacak. Tehol'de yine dört Kasım'da yarın Rüçhan'a dönsün. Aynı Y yapı gibi bölündükten sonra o da uçacak. Ben ne dedim? Y yapının bedellisine gireceğiz. Önümüzdeki dönem içinde bedelliler gelecek. Y yapıda hem alışmış olursunuz hem önümüzdeki süreçte iki bin yirmi beşin sonu iki bin yirmi altının işlerinde çok e, bedeller olacak. Gireceğiz dedik. İlk Y yapıda girdik. Şimdi de Y yapıdan kazanıyoruz. Tehol'den girdik. Tehol'den de aynı Y yapıdaki gibi kazanacağız. Lidya Enerji'de hedefimiz aynı. WhatsApp numaramız aşağıda mevcut. Dobur'un ismi Big Media Teknoloji olarak değişti. Yani Big T K yazarsanız, Big Media yazarsanız ya isim değişikliği olabilir. İsim değişikliği bir hissenin illa çıkması veya düşmesi için önemli değil. İkisi de medya sonuçta. Dobur Medya'ydı. Big Media oldu yani. İsim değişikliği bir hisseye götürmesi için yeterli değil. Pek G O'yu biz aylık olarak düşünüyoruz. Daha hemen uçacak kaçacak olarak bakmayın. Söylediğimiz gibi Yeşil Yapı'nın bedelisine girmiştik. Ben sokmuştum size bedelisine. Bedeliden sonra e, düşüş olmadı ama bir doksanlara geriledi. Çünkü bölündü. Bekleyin tekrar üçlere gelecek e, dedim. Bilhassa ben soktum Y, Y yapıya. Biz soktuğumuz bedelisine girdiğimiz hissenin peşindeydik. Elimizdeki Y yapının lotlarını çoğalttı. Bedelisine girdik. Şu anda da yükselişine devam ediyor. İlk hedef üçler, satış yeri yine WhatsApp grubumuz olacak değerli kardeşlerim. Burvayı elinde olanlar üç yüzden satabilir. Yani sıkıntı yok. Burvayı satıp karınızı alabilirsiniz artık. üçlere geldi. üç yüzlere geldi. üçlere diyorum pardon. üç yüzlere. Yani üç yüzlerin kapısına dayandı. Burada olan herkes şu an Burva'da kârdadır. Sabah tavanda ama şu an Emir Ali Yıldız Bülbül Vinç'i orta vadede vermiştik. Bunu anlatmakta biraz zorlanıyoruz ama tabii ki millet biraz sabırsız da olabilir. Mesela Y yapıyı ben verdim bir doksanlardan. Sonrasında üçlere gitti, bölündü. Bölününce tekrar bir doksanlara düştü. Hocam ne yapacağız? Bedelisine de girdik. Sizin, siz belirtmiştiniz dedik. Biz ne dedik? Biraz e, az bir şey bekleyeceğiz. Sonrasında inşallah e, tekrar üçlere gelecek demiştim. Bakın Y yapı üçlere doğru verdiğimiz fiyat hedefinde devam ediyor diyelim. Öncelikle bir herkese de bir hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Beğenileri de bir basalım. Bugün sanayideyim arkadaşlar. Bakın sesleri belki görüyorsunuzdur. Bugün sanayideyim. Hayırlı hocam selamlar, hoş geldin. Hedef girişim ucuz. Hala ucuz. Y yapı aşar mı demiş. Y yapının satış yerini WhatsApp grubunda vereceğim. O yüzden hemen e, yükseldiğe satmaya kalkmayın. Üçler dediysek ilk hedefimiz üçler. Ve bakacağız. Önümüzdeki günlerde ben WhatsApp grubunda vereceğim. Y yapının satış yerini WhatsApp grubunda vereceğim arkadaşlar. Acele etmeyin. WhatsApp grubumuzda herkesi beklerim. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Mustafa Deviren hoş geldin. Latif ablam hoş geldin. Şimdi sanayide, dükkanlarda sesler bizi rahatsız etmesin. Şöyle biraz dükkanlardan uzak bir seviyeye geçtim. Tehol çok salarım demiş. Tehol salmadı ki daha. Buralar ne daha kırklarda. Tehol de aynı Y yapı gibi. Hiç kafanızı yormayın. Bölündükten sonra yani Rüçhanlar hesaba geçtikten sonra yükselişler devam edecek. Bunu Y yapıda da görmüştük biz. Şöyle beğenilere basalım arkadaşlar. Herkese bir hoş geldiniz diyelim. Tekrardan beğenilere de bir basalım.
Yeni gelen arkadaşlar bir kanalımıza abone olsunlar. Kanalımıza bir abone olalım. Bu canlı yayınımı tabii fazla uzun yapamayacağım. Çünkü hani gündüz canlı yayınlarımızı fazla uzun yapmayalım ama akşam inşallah dokuz buçukta canlı yayında yine birlikte olacağız. Günün değerlendirmeleri, seansın değerlendirmelerini, borsanın gidişatı hakkında. Tehol kaça gider demiş Semiha Hanım. Tehol'ün satış yerleri WhatsApp grubunda verecek, hedefimiz seksenler. Robotikten biraz uzak durun bakın. Sonra patlarsa elinizde vişne maden gibi olmayın. İbrahim Nalbat selamlar. Aynen Muzaffer kardeşim. Beğenileri bir gelsin arkadaşlar. Beğenileri bir görelim. Kanalımıza bir abone olalım. Aleykümselam Harun Kaptan rastgele demiş hocam. Parsan, Parsan orta vade veya uzun vade aralığında. Onu söyleyeyim. Peker'i aylık olarak alabilirsiniz. Yani hemen bugün aldık uçacak gözüyle bakarsanız olmaz Peker'e. Beğenilere bir basalım arkadaşlar. Beğenilerim gelsin. Teşekkür ederim Haşim Rahman da e, WhatsApp'tan yaz. WhatsApp grubunu alayım istersen aynı zamanda. Hisseleri WhatsApp grubunda veriyorum. Haşim kardeşim. Sen WhatsApp'tan yaz. E, WhatsApp grubuna alacağız. Yani katıla üye oldun ama WhatsApp grubunda veriyorum hisseleri. Katıldan vermiyorum. O yüzden WhatsApp'tan yaz Haşim kardeşim. Sen WhatsApp'a şartlarını uygun görsek. Orkun Kökçü bizi yıktı demiş. Sizi yıktı demiş. Zaten Orkun Kökçü'yü beğenmemiştim ben. Olsun hayırlısı olsun. Zaten Beşiktaş bu sezon herhalde şampiyon olam, ol, olmayacağı hemen hemen kesinleşti yani. E, kapattı bu sezon artık maçları. E, ikincilik için, Avrupa hedefleri için. O yüzden e, Fenerbahçe maçında elindeki maçı vermiş oldu diyelim. Robotik bence süper bilanço gelecek tahminim, Lidya satıp dobra aldım demiş. Karını aldın Lidya'dan, enerjiden. Nevzat Aktaş. Sonra da söyleye söyleye Lidya enerji ne olacak? Lidya enerji ne olacak? Bekle Nevzat kardeşim, Lidya enerjide kazanacağız. Bekle Nevzat. Her gün yazıyordum. Bak sonunda senin yazdığından daha fazla karını aldın. Lidya enerjiye devam abi. Biz yirmi beş binlerden satacağız. Gürsel, Gürsel komutanım selamlar. Burva'yı gördün. Lidya'yı gördün. Burva'yı üçlerden ve sonrasında satacağız. Sergen kırmızı kartla bin oran mı veriyordu? Allah Allah, öyle bahisler de mi var? O bahislerden uzak durun arkadaşlar. Bizim işimiz borsa, güzel hisseler, şirketler, şirketlere ortak olmak. Borsadan borsanın haricinde bahisle veya herhangi bir şeyle kesinlikle uğraşmayın. Kumarla uğraşmayın.
Yiğitaş'ı soracaktım. Bence bulaşma Fulya Hanım. Ben söyledim ona bir nalbur hissesi diye. Yani aslında nalbur hissesi değil ama ben e, demek istediğimi anlamanız için söylemiştim. Yani bence Yiğitaş'a falan bulaşma Fulya. Y yapıdan bahsediyoruz Betül Aras. E, sen almış mıydın bilmiyorum. Bedellisine girmiştik. bir doksanlardan almıştık. Üçlere çıkmıştı. Üçlerden bölünmüştü. Bedellisine girelim diye ben günlerce Y yapısında, Y yapıda canlı yayınlar yapmıştık hatırlarsanız. Sonra tekrar bölündü bir doksanlara. Sonra ilk hedefimiz üçler demiştik. Üçlere doğru gidiyor. Bugün tavan zamanı gelecek, zamanı gelecek diye söylemiştim. Aleyküm selam. Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz diyelim. Böyle kanalımıza bir abone olalım arkadaşlar. Beğenilere basalım. Kanalımıza abone olalım. Bu canlı yayını fazla uzun tutmuyorum. Akşam yine Peker G O aldı bir arkadaş hocam. İsim değişikliği videosuyla demiş. Daha ismi değişmedi. İsmi daha değişmedi. Peker G O'nun ismi değişmedi. Aylık olarak alalım. Değiştiği zaman Tera'ya daha tam geçmedi. Tera'ya geçecek. Tera G O olacak. Sonra yükselişler başlayacak. Hemen isim değişikliği haber çıktı diye Peker daha ismi bile değişmedi. Daha Peker G O. Ha, ben WhatsApp grubumda aylık olarak alabilirsiniz dedim. Aylık olarak alabilirsiniz. Daha ismi değişecek. Tera G O olacak vesaire vesaire. Daha var zamanımız. Bin Holding hedefimiz on beşte tekrar söyleyelim. Ayhan Özcan selamlar. İzmir'e selamlar değerli kardeşlerim. Evet arkadaşlar, sanayi güzelmiş hocam demiş. Temiz geniş. Evet, burası hangi sanayi bilenler var mı? Burası Boğazlayan Sanayi arkadaşlar. Boğazlayan Sanayi. Yoz, Yozgat'ın Boğazlayan ilçesinin sanayisi. Şu an WhatsApp'ta yazan kardeşlerime de ben dönüş yapacağım. İstanbul Havaalanı'ndan selamlar demiş Serkan Dinç. Aleykümselam. Havaalanında çalışıyor musun? Bir yere mi gideceksin? Herhalde çalışıyorsun. Yoksa yolculuk esnasında havaalanından selam göndermezsin. Numara aşağıda yazıyor bak Haşim kardeşim. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Oradan yaz, WhatsApp grubuna alayım. Katıldan üye oldun ama WhatsApp grubuna gelmelisin yani. Ben zaten ben de herhalde WhatsApp numaram var. Ben sana yazayım. Bakalım sen WhatsApp grubuna alayım. Ne iş yapıyorsun havalanda? Kayseri'ye niye gitmedin hocam demiş. Ya burası yakın bana. Bir de burada tanıdığı usta var. Ee, frenini yaptıracağım. Arabanın frenini sağlamlaştıracağım. Burada güzel bir frenci abi var. Ona yaptıracağım kardeşim, yoksa Musa Sakal demiş ki hocam şu borcunu öde parfümcü ben demiş. Muaz kardeşim ben seni ilk defa tanıyorum. İlk defa duydum. Ayrıca de ben parfüm falan almadım senden. <laughs> Fark vaden orta vade değil mi hocam? Aynen. Sanayi elli kilometre var herhalde. Yani herhalde sanayi elli var kardeşim. Havacılık sektörü ne zaman çıkar demiş. Şu savaşlar iyice bir durulansın ona göre. Peki arkadaşlar görüşmek üzere. Yaprak çok ucuz kaldı demiş. Aynen öyle. Yaprak çok ucuz kaldı. Söylediğimi anladınız değil mi arkadaşlar? Y yapıyı üçler ilk hedef sonrasında WhatsApp grubumuza vereceğiz. WhatsApp numaram açıklama kısmında mevcut. beş yüz elli üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Tehol'e devam. Tehol yarın e, rüçhanları lota dönüşüyor. Peki onun daha ismi değişmedi. Yavaş yavaş değişecek. Acele etmeyin. Aylık olarak toplayabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğenilere basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese sevgiler, saygılar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.